Selamünaleyküm sevgili dostlar. Bugün Acelle Yaylası'na geldik. Ferdi kardeşimle beraber. Acelle Yaylası çok güzel bir yayla. Sakarya'nın değerli yaylalarından biri. Gayet güzel doğasıyla, bentiyle. Normalde kendiliğinden oluşan bir yer değil burası. Şu gördüğünüz, evet, şu gördüğünüz tarafta bir bent oluşturmuşlar.
Ön kamerayla mı çekiyor?
Su burada kendi kendine birikmiş kar suyu, yağmur suyuyla beraber. Ama gayet çok güzel bir yer olmuş. Balık tutmak isteyenler için de biraz İsrail sazanı fazla var ama olsun. Yine de balık var yani. Biz bugün bayağı bir tuttuk ama salıverdik. Bugünkü menümüzde çünkü farklı bir düşüncemiz vardı Ferdi kardeşimle. Nasip olursa yarın sabah erken kalkarsak, çok yorulduk ama erken kalkarsak yine bir balık keyfi yaparız diye düşünüyoruz zevk almak için.
Bir de benim de notlarım var. Tesis var muhtemelen. Selçuk göster abi. O tesis şu an faaliyette değil. Onun yanındaki tuvaletler şu an faaliyette değil. Tam tersi girişinde şurada kırmızı cami var. Onun yanında da tuvaletler var. Onlar da faaliyette değil. Kitli. Bu taraf kitli ama o taraf kitli değil. Burası faaliyette değil. Size tavsiyem girişte yukarıdaki camiye gitmeniz.
Biraz uzakta cami ama.
Gitmişken de bir namaz kılarsınız. Bir de ileride, yani şu parmağımın gösterdiği şekilde ileride bir yaklaşık 1350 metre <laughs> Selçuk'la iddiaya girdik, ona gülüyoruz. 1350 metre ileride bir cami var. Orası da şu an açık. Yani şu an Mayıs'ın kaçıydı? 14 Mayıs. 14 Mayıs'tayız. Şu an burası açık ve gayet de suyu vesairesi var. Orada okuyan öğrenciler de var. Hafızlık vesaire öğrenmeye de gelmişler. Orada hem ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz hem de su vesaire gibi gerekli dediğim gibi ihtiyaçları alabilirsiniz yani. Tuvaletler de var orada. Namaz da kılabilirsiniz. Bilginiz olsun. Onun haricinde tuvalet vesaire problemi var. Tekrardan dipnot olarak bunu unutmayın. Bu yakınlarda ararsanız bulamazsınız yani. Ya çiçek sulayacağım diyorsanız o başka konu da biz çiçek sulayamıyoruz. <laughs> Yani bilginiz olsun.
O zaman görüşürüz Ferdi'cim.
Bize afiyet olsun bu arada. Bu oldu Selçuk.
Hadi bakalım. Ellerine sağlık.
Ekmeği getir abi.
Tamam kardeşim. Domatesler biraz daha erisin ondan sonra.
Hiç bekleyecek vaktim yok. <laughs> Çok acıktım ben bugün ya.
Bekle bekle. Biraz daha bekle. <laughs> Oruç tutsak bugün iyiydi zaten.
Kesinlikle. Çok yürüdük bugün ya.
Evet. Bugün rekor kırdık ya. Kaç adım atmıştık?
Yaklaşık 20-25 bin adım attık bugün. Çok gezdik. Balık tutmaya çalıştık dediğim gibi.
Ondan sonra tabii şöyle
Gölün etrafında falan bayağı bir gezdik.
odun akşamlık odunlarımızı da yaptık.
Ağaçları toplamaya çıktık.
Bu akşam buralardayız nasip olursa bakalım.
Bir de buraya gelecek olan arkadaşlar, yani biz getirdik ama destere olur, balta olur vesaire. İşte gelirken yakıt için jel getirsin. Sağda solda yakmak için her şey var ama bunları da unutmayın. Biz gerçi yaktık, problem olmadı ya. Gayet de iyi.
Neden yaktın kanki?
<laughs>
<laughs>
Gayet de iyiydi yani, problem olmadı.
Şöyle bir doğayı çekeyim, ondan sonra kapatıyorum.
Yine de bak Mayıs olmasına rağmen çok soğuk değil, değil mi?
Evet, hava gayet çok güzel. Gelirken 27 dereceydi Adapazarı merkezde.
Düşün yani benim burada şu an içimde kısa kollu var.
Evet.
Üstüme hafif bir şey gibi bir şey aldım, polar gibi bir şey aldım. Rahat, gayet sıcak, gayet güzel yani.
Şöyle size bir veda edelim.
Devamı gelecek. Gece de video çekeriz. Yarın da. Sabahtan.
Gece arabada mı kalacağız, çadırda mı kalacağız? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Arabada.
<laughs> Hadi bakalım. Ben çadır, Ferdi arabada. Nasıl olacak bu iş bilmiyoruz. Evet Ferdi kardeşim.
Keyfe devam ediyoruz. Nasıl ortam?
Bakalım nasıl ortam.
Siz karar verin.
Of of, ortama bak be. Yatak da hazır. <laughs> Doblunun
Karar verdik. İkisini çadır. <laughs> Çadırda mı, arabada mı, çadırda mı, arabada mı, ikisini aynı.
<laughs> İkisinde birden yatacağız biz bu akşam. Hem Doblo'da hem de çadırda yatacağız. Çift kişilik yatağımızı attık Doblo'nun içine. Son vuruşumuzu yapıyoruz. Aykut abi izliyoruz. Aykut abiden sonra kahvelerimizi de bitirdikten sonra şu ateşin eşliğinde yatacağız.
Artık yatarız yavaş yavaş. Şimdiden görüşürüz. Sabaha inşallah uyanırsak sabahın güneş doğuşunu da çekeriz. Oradan da güzel videolar atarız size.
Hadi bakalım inşallah.
Hanım eli.
Ferdi kardeşimden patatesini, közde patatesini ikram edeyim.
Bakalım.
Buyurun Ferdi'ciğim. Olmuş mu?
Vay, güzelle benziyor. <laughs>
Közde patates sanki tam bir köz olmuş ki olsun, bir tadı içine bakalım. İçi güzel olabilir.
Bakacağız. Bakacağız birazdan.
İçini açalım.
Açalım.
Tamam, açalım.
Eğer hüsrana uğrarsak video çekmeyiz. Uğramazsak bunun da videosunu <laughs> atarız. Nasıl Selçuk patatesler? Mükemmel.
Vallahi patatesler patates değil, bir harika.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Fena.
Ya buradaki ağacın tadı mıdır nedir ben anlamadım. Öyle bir güzel kokuyor ki yaktığımız ağaç. Mükemmel ya.
Abi.
Selçuk anlar. Bunlar gelenler kim Selçuk?
Vallahi kırk haramiler geliyor galiba.
40 haramiler mi nedir ya?
Kudurmuş bir şekilde geliyorlar.
Bağırıyorlar, çağırıyorlar. Burası var ya, yazın bir harika. <laughs>
Kudurmuşlar ama.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a